Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar çok önemli bir duyuru konuşacağım. Hani diyorsunuz arkadaşlar PewDiePie kanalı bıraktı diyorsunuz. Ama PewDiePie kanalı bırakmadı çünkü 14 saat önce yani dün bir tane video atmış. Yani PewDiePie YouTube'dan atılmadı, kovulmadı arkadaşlar. Video atıyor gördüğünüz gibi. Yalnız izlenmesini görseniz var arkadaşlar ya abicim bu ne lan? Bu PewDiePie çok ünlü yalnız arkadaşlar. Hala YouTube'a devam ediyor. Hani siz diyorsunuz ya YouTube'dan kovuldu. PewDiePie kovuldu. Ama devam ediyor yani. 15 saat önce bir tane video attı arkadaşlar. Biraz izledim şuraya kadar. Arkadaşlar bir tane video çekeceğim arkadaşlar. Mesela hani yorumları yazın arkadaşlar. Benim kanalıma bak abone ol yazın. Lütfen bakın. Lütfen bir tane yorum yazın. Kanalınıza girip abone olacağım. Hem video da çekeceğim. Videoda diyeceğim ki arkadaşlar mesela nasıl ya? Kanalı işte neydi ya? Videonun adını işte takipçilerimin kanalına abone ve bakıyorum. Yani sizin kanallarınıza bakacağım yani arkadaşlar. Lütfen ama yoruma yazın arkadaşlar. Siz linkleri atın. Siz attıktan sonra hemen video başlayacağım bugün. Tabi okul saati gelmezse. Okul saati gelmesi çekeceğim arkadaşlar. Ama çabucak yazın lütfen. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi PewDiePie YouTube'dan kovulmadı. Onu söyleyeyim yani. Neyse, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yalnız arkadaşlar siz benim kanalımıza niye bakmıyorsunuz ki? Aman boş ver. Neyse bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.